Takımları da nasıl bağladığımızı, nasıl yaptığımızı da gösterelim. Hem de bir yandan da kullandığımız ekipmanı da tanıtmış olalım. Şöyle önce bir oltamızın ucuna küpe yapıyoruz. Buna kurşun bağlayacağız. Böyle kapının koluna bile biraz sıkıştıralım. Sonra yapmış olduğumuz takımlardan bir tanesini alıyoruz bu kösteğe. Şöyle bir ölçü alıyoruz. Kancanın ucu şeye takılmasın diye az yukarısına. Şöyle yapıyoruz. Bak yakına gel. Şöyle bir tane yapıyoruz. Böyle. Bir tane daha yanına yapıp içinden geçiriyoruz. Sıkıştırıyoruz. Kösteğimizin düğümlü tarafını buraya getirip sıkıştırıp asılıyoruz. Tekrar aynısını yapalım. Böyle. Böyle. Kullanmış olduğumuz kanca Mariner marka dört ya da beş numara olması lazım. Misinamız Osso altmışlık. Sonra buradan da bir ölçü alıyoruz böyle. Buraya da oltayı bağlayacağımız yerin küpesini yapıyoruz. Şöyle öncelikle bir düğüm atıyoruz. Sıkıştırıp tekrar bir daha klipsi takmak için daraltıyoruz. Şöyle bir çatal yardımıyla, bir şey yardımıyla sıkıştırıyoruz. Sonra fazlalığını kesiyoruz. Evet. Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, Balık Sevdası YouTube kanalına hoş geldiniz. Yapmış olduğumuz başarılı mavroş eşkina avlarından kendi edindiğimiz tecrübeyi sizlere göstermek istiyoruz. Gördüğünüz şu glow boncuk ve kırmızı glowsuz boncuk taktığımız yemi balığı daha cazip hale getiriyor, dayanamıyor, vuruyor.
Bu tür başarılarımızı sizinle paylaşıyoruz ki siz de aynı şeylerden istifade edin. Bizi takip ederek bizim yapmış olduğumuz av sisteminden siz de aynı şekilde yaparsanız faydalanırsınız. Kullanmış olduğum altmış milimlik Osso, Osso olması lazım bu misinanın markası. Biraz silikon bazlı misinadır, sağlamdır. Neden altmış milim kullanıyorum? Çünkü merada bazen çok büyük eşkinalar ve bazen de levrekler denk geliyor. Bu yüzden bunların kaçmaması için sağlam takım kullanmanın faydası var. Şöyle şunu göstereyim önce. Şunları nasıl yapıyoruz? Takımları sarmak için. Şöyle deniz sosisi dediğimiz şöyle bir şey var. Bu piyasada dört T L bu. Fakat balık malzemesi satılan yerlerde bunlar gereğinden fazla pahalı olduğu için biz bunu deniz sosisinden alıp kesiyoruz. Sonra böyle bir çeltik atıyoruz. Oraya kurşunu yerleştiriyoruz. Nasıl sarıldığını da göstereceğim. Kullanmış olduğumuz eşkina takımı bu. Katildir kendisi. Denizde ee, nasıl söyleyeyim, yanınızda arkadaş iki üç tane balık aldığı yerde siz ondan daha verimli bir av yapıyorsunuz. Hiç balık alınmayan yerlerde bile üç dört tane balık alma şansınız var. Ne yaptık? Dediğimiz gibi köstekleri görüyorsunuz. Bir tane önde glow boncuk, bir tane arkada kırmızı boncuk. İsterseniz stoperde böylece koyabilirsiniz, sabitlersiniz. Takımımızın boyu komple altmış santim, kurşundan küpeye kadar. Kancalar arasındaki mesafe yirmi santim. Bu kanca buraya geliyor, bu kanca buraya geliyor. Yemler birbirine böyle yakın olduğu için balık ne yapıyor? Daha çok dikkatini çekiyor, daha tez yemi buluyor. Şimdi yapmış olduğumuz bu çeltiğe, gördüğünüz bu çeltiğe kurşunu yerleştiriyorum. Kurşun burada sabit kalıyor. Sonra sarıyorum. Bunu yapmanın faydası ne? Takımınız bozulmuyor. Bak, benim takımım görüyorsunuz ip gibi duruyor. Hiç böyle yem misineye kesinlikle sarılmaz. Bunu böyle yaptık. Dediğim gibi bu şekilde av yaparsanız glow boncuklarla. Glow boncukları da nereden temin ettim? AliExpress'ten, Çin sayfasından sipariş ettim, aldım. Ve bayağı da bir verim aldım bunlarla. Dediğim gibi yemi, yemi takıyorsunuz. Taktığınız yemi bu glow boncuk şey gösteriyor. Yemin kafası zannediyor onu, gözleri zannediyor, parlıyor, o parlamasına geliyor. Yapın, başarısını görün. Şimdi av sahasına gidip bu başarımızı size gösterelim.
Evet. Ümit Sordanoğlu güzel bir vuruş aldı. Maşallah. İnşallah kötektir. Köteğe mi benziyor? Silkeleme sakın ha. Ha o yana git, o yana, o yandan alın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hay maşallah. Güzel de basıyor. Dehşet bir dalga var. Fırlattırma ne ha, yavaş yavaş çek onu.
Yoracağım onu. Yormam lazım onu abi.
Büyüktü de.
Ya.
Levrek mi de acaba?
Bilmiyorum, yormam lazım onu biraz.
Yor onu, yor. Acele etme, acele etme, acele etme.
Oo.
Acele, kalamayı aç da, kalamayı aç, kalamayı aç, aç, aç. Fazla zorlama, fazla açma. Fazla açma.
Biraz yormam lazım abi.
Yor onu, yor, yor.
Hemen çekemeyeceğim.
Acele etme. Acele etme sakın.
Maşallah abi.
Ha, aşağı inebilirsen aşağı in, oradan alın. Oo, oo maşallah, maşallah, maşallah. Oo. Özkan çık oradan. Oo, iyi kafa atıyor ha. Heyecan dorukta. İnşallah kıyılayabilecek. Bayağı büyük. Oo, kayanın altına soktun onu. Ne ediyorsun? Yor onu, yor. Alayım mı kalama? Kalama aldır onu. Taşın altına fazla sokma onu. Dalga almasın seni. Nedir bu ya? Ay maşallah, bayağı basıyor ya.
Yok, kalama alıyorum.
Maşallah, daha nesiniz? Zevkini al işte de.
Zevkini alıyorum. Kadar da önemli değil arkadaşlar. Bismillah.
Al bakalım. Al da biz de görelim hadi.
Levrek olabilir ha.
Oo.
Ya levrekti ya kum kötü. Olta kaldırmaz onu belki ha.
Olta kaldırın zaten abi, bir yardım eder misin?
Havadan bir yardım etsenize.
Hüseyin abi.
Özkan. Habın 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 tut.
Niye diyeyim, oltayı oradan mı alalım?
Habın tut.
Olta kal.
Dur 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 ben geleyim dur.
Dur dur.
Hüseyin abi sen, sen videoya çek. Hüseyin abi.
Buradayım ben. Yavaş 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 sen. Oo maşallah. Oy maşallah. Yok yok levrek değil ya. Kum köte al.
Tüm köteğini aldım arkadaşlar.
Oo, Mavroş la.
Ay maşallah. Mavroş.
Mavroş.
Oy maşallah. Şuraya bak ya.
Her bir rekorun Evet arkadaşlar.
Maşallah.
Eli, elini al balı elini. Özkan çık oradan.
Al. Al al.
Geçen seneki
Lambayı kapat.
Geçen seneki rekorumun üstüne rekor katıyorum arkadaşlar.
Kapat lambayı.
Ey maşallah.
Al onu eline de.
Kaldır.
Şeyden hırtlağından yürü.
Kandan cira da.
Maşallah.
Ay maşallah ya.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Rekor ben de demiştim.
Ke Kendi rekorunu kırdın ha.
Rekorlarıma devam ediyorum.
Abla.
Kendi rekorumu değil, Karadeniz rekorunu kırmaya devam ediyorum.
Tamam.
Al onu al, kuyruğunu da tut. Ver oltayı. Kuyruğundan bir tut onu.
Baksana ya, bayağı büyük bu ya.
Oo,
Kaç oradan. Ay, hey, hey, tamam. Hey. <laughs> Hani balık?
Ha balık. Balık tut lan şunu.
<laughs> Ulan, ulan balığı tut, balığı.
Balık.
Al getir şunu.
Allah'ım yarabbim, balığı düşürdü ama.
Az daha balıkla beraber denize gittin.
Arkadaşlar Hüseyin Açıkgöz'e teşekkür ediyorum. Köstekleri o yapmıştı bana. Görüyorsunuz.
Tutsana şu balığı kuyruğundan.
Abi görüyorsun lan neyle mücadele ediyoruz.
Dalgalarla, balıklarla, ay maşallah, ay maşallah.
Kaç kilo Ümit abi?
En az iki buçuk kilo var. Rahat.
Rahat iki buçuk kiloya yakın.
Evet, bu heyecanı yaşadığımız için, sizlere de yaşattığımız için mutluluk duyuyoruz. Av...
Hüseyin Açıkgöz Balık Sevdası. Takip edebilirsiniz. Teşekkürler.
Evet, takımı görüyorsunuz. Glow boncuklu takım. Balığın maşallah var. Süperstarımızdan muhteşem bir av. Ava çıkan herkese rast gelsin diyoruz.
Teşekkürler. Devam. Herkese bol şans, rast gelsin.